LifeAfter'ın iki tane sunucusu var. Birincisi Asya, ikincisi de Avrupa. Bir de Çin var ama Çin bambaşka bir dünyanın içerisinde. Ayrıca zaten Çin sürümünü indirdiğimde günde sadece bir saat oynama hakkım varmış. Bu da zaten onun oyunu oynanamaz hale getiriyor. Aslında Çin numarasıyla on sekiz yaş üzeri olduğumu kanıtlayabilirsem ama işte Çin numaram yok. Neyse, bugün bu videoda size Asya sürümünü nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İnsanlar Asya sürümünü şu yüzden indiriyor. Birincisi bizden dört ay öndeler. Yani e, Asya sürümünde şu an olan güncelleme bize dört ay sonra gelecek. Bu sebepten dolayı insanlar nelerin geldiğini öğrenmek için Asya sürümünü indiriyorlar. Zaten ben de kanalımda artık Asya sürümünü e, sürümüne gelen güncellemeleri kanalımda paylaşacağım. Takipte kaldığınızdan emin olun. İkincisi de optimizasyon e, farkı. Asya sürümünün optimizasyonu Avrupa sunucusuna göre çok daha iyi olduğu için ama sadece M S farkı, yani o internete bağlı olan şey farklı. Bunların zaten karşılaşmalarını başka bir videoda yapacağım. Yani hangisi daha iyi, böyle bir karşılaştırma videosu planlıyorum. Neyse, gelin bakalım Asya sürümünü nasıl indiriyoruz. Şimdi başta bir tane uygulama indirmemiz gerekiyor. İsmi TapTap. Ben bunun linkini açıklama kısmında reklamsız bir şekilde vereceğim. Arama kısmına LifeAfter yazıyoruz. Hemen burada en üstte bulunan böyle gri şekli biraz daha değişik bir şekilde gözüküyor. Aşağıda da Çin sürümü var. Onu sakın indirmeyi denemeyin bile. Neyse, LifeAfter'a basalım en üsttekine. Burada isterseniz hemen direkt download tuşuna basıp indirebilirsiniz. Ama download tuşuna bastığınızda bazı izinleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunlar hani basit izinler. Hemen şöyle Get Now tuşuna basalım. Evet, izin istiyor. Şöyle depolama iznini verelim. Buradan da Settings bölümüne tıklayalım. Buradan da hani bilinmeyen kaynaklardan yükle yapacağız. Xiaomi e, telefonlarda bir güvenlik uyarısı veriyor başta. Eğer sizin Xiaomi telefonunuz yoksa neyse, on saniye bittikten sonra tamam tuşuna basıyoruz. Evet, şimdi açık. Hemen böyle çıkalım. Tekrar geri tuşuna basıp çıkalım. Ee, gitmiş mi? Ha, tamam. Şimdi buradan download tuşuna basıp LifeAfter'ı indirelim. Oyunu indirdiğimizde şöyle bir uyarıyla karşılaşabiliriz. Bu uyarı şu anlama geliyor. Biz hani mesela Türkiye'de veya başka Asya ülkesinde olmayan bir ülkede yaşadığımız için bizim bu oyunu, yani bu sürümü oynamamıza izin vermiyor. Kendi sürümünü indir diyor. Şimdi bu uyarıdan nasıl kurtulabileceğinizi size göstereyim. Şimdi bu sorunu çözmek için telefonumuzun başta bir ayarlar kısmına girelim. Burada her telefonda olduğu gibi arama bölümü var. Arama bölümüne dil yazalım.
Hemen en başta çıkan dil ve giriş seçeneğine tıklayalım. Buradan diller Türkçe olarak gözüküyor. Bunu değiştireceğiz ve United English United States nasıl okunuyor ya? Neyse işte işaretlediğim yere basın. Ve şimdi buradan çıkıp oyunumuza girebiliriz. Oyuna girdiğimizde şuradaki açıp tuşuna basıp e, gizlilik politikasını falan filan kabul edelim. Ve şimdi tek yapmamız gereken oyunun bütün dosyalarının inmesini beklemek. Bunu nasıl yaptığıma dair bir fikrim yok. Neyse bir dakika tekrar düzelteyim, hemen tekrardan kamera moduma gireyim. Evet neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde Asya sürümünü indirebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenip kanalıma da değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.